Pazar, okey. Bam bam bam. Bam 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 bam. Abi 1300 olmamız lazım. Ben bir 2-3 el daha atacağım burada. 1300 olmadan bırakmak istemiyorum artık. Chat hile yapın hile. Stockfish için çabuk, şaka yapıyorum, açmayın. Ama kazanmamız lazım. BBL Esports TR. Ha? Gerçek mi bu? BBL Esports TR nasıl yani? <laughs> Onu şey böyle, bir dakika, o şey değil mi böyle? 5-6 tane böyle sunucusu olan ne bir firma tarzı bir şey değil mi? Yoksa bir kişi mi yoksa ki ben bilmiyorum kim olduğunu tam olarak. Fake mi? Yok lan, fake değil, gerçek. Hoş geldin BBL Stores. Öpü. Lan ne oluyor? Tamam. Hoş geldin, teşekkürler abonelik için. İyi seyirler. Oğlum birisi BBL Esports diye nick açıp niye bana abone olsun? Niye fake olsun? Saçmalamayın. Şimdi go. Öyle mi bu arada? BBL Esports
MR alt çizgi Q antum alt çizgi Plisits diyor ki, abi hangi yazılım dillerini biliyorsun?
Bakacağım. Hiçbirini. BBL E Sports. Fake'miş. Evet, fake'miş. Evet. Hayatımda ne doğru ki arkadaşlar? Hiçbir şey doğru değil. Ama adam tier 1 ile abone olmuş. Adam Prime'le abone olmuş arkadaşlar. Bakın adam tier 1 ile olmuş abone. Bu arada yarın hoş geldin. Teşekkürler host için. 7 kişiyle hostlamış bizim. Hoş geldiniz arkadaşlar. İyi seyirler. Zengin bir fake olabilir. Witch'ına tier 3 abone oldu. Yani olsun tamam ya. Fake değil, fake'tir, fake değildir. Önemli değil o kadar. Teşekkürler yine de hoş geldin.
Ne yapacak lan bu? Plan ne tam olarak? Böyle alacak, böyle alsak burası çok geri kalacak. Böyle aldık, böyle gelip böyle istekler var. Burayı açacağını düşünmüyorum ama ilkten bunu açması lazım. Şimdi böyle aldıktan sonra böyle alsak. Nasıl alsak?
Toprak Rol diyor ki, Saniye seni çok seviyorum.
Böyle alırsak direkt böyle alacak. Böyle aldıktan sonra böyle gelsek. Ha, ben böyle alacağım chat. At alırız. Let's go. Ben de seni severim. Hoş geldin. Geri çıktım. Bir tane daha süreceğim ben burayı. Sürmek mantıklı olur mu bilmiyorum. Sürelim mi chat? Ne diyorsunuz? Bunu sürsek böyle gelir. Bu piyon çok izole kalacak ama ya. Bu piyon biraz sıkıntı. Bence ilkten fil çıkartalım. Tamam mı chat? İlkten fil çıkartalım. Hatta bu piyonu sürmesini engelleyelim. Daha sonra at çıkıp rok atacağım.
Fili alt çizgi su diyor ki, Saniye Bey 60 seconds oynar mısınız? Bence oynarsınız, teşekkür.
60 seconds. Aa, 60 seconds oynayabiliriz lan. 60 seconds çok eğlenceli bir oyun. Olabilir bu arada. Ben artık atımı çıkartıyorum chat. Buradan çıkartabiliriz, daha mantıklı olur bence. Çünkü buradan böyle gelmek istiyorum. Buradaki ataklar daha mantıklı olabilir. Bence atı buradan çıkartalım. Buradan çıkartırsak pek bir şey olay olmayacak ya. Boom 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 yaparız en kötü. Ama bu at da aynı şekilde buradan. Bunları birbirine koruyabilir aslında. Şöyle gelsek, şöyle gelsek en mantıklı olur. Buradan çıkartacağım. Daha sonra rok atıyorum. Hadi let's go. Tamam, şimdi buradaki planı buraya oturmak. Buraya oturmasını engellemem lazım. O yüzden direkt bunu sürüyorum. Ama bunu sürdüğümde bunu koyamayacağız. Doğru. O zaman şöyle koyalım. Sürdüğü gibi böyle gelsek böyle alır. Oo fuck. Çok kötü konumdayım şu an. Bu atı buraya
Kadir 123123 diyor ki, dostum sana dün abone oldum ama öpücük atmadın, yine yangınlar yine ben.
Kadir öpücük attım ben sana. Sen şey yapmadın, görmedin. Buraya koyuyorum filmi. Let's go. Geri geldi. Pekala. Buraya koyamıyorum. Tam burada kalsın. Açmazdır şu an artık. Bu fil artık oynamayacağım. Şimdi hemen rok atıyorum. Rok'tan sonra şu anki planım film buraya çıkıp daha sonra atımı buraya koyup daha sonra buradan gelişmek kalemi. Bakalım olacak mı? Eğer kalemi hızlı bir şekilde geliştirsem uzun rok atmasını engel. Aa, rok atacak bu da. Rok atacak. Nasıl engelleyeceğiz rokunu?
Engellemeyeceğiz. Niye engelleyelim? Boş ver. Aslında atı buraya oturtursak çok güzel olacak ya chat. Ne diyorsunuz? Bence mantıklı. Bence atı buraya sokalım. Ama ilkten bunu çıkartsak güzel olur. İlkten fili çıkartalım. Ama fili burada çıkartmak saçma olur ya. İlkten fili çıkartıyorum. Daha sonra atı buraya koyacağım. Buraya sokacağım. Boom boom boom. Bitti oyun. Ama atı buradan çıkartmayalım ya, bilmiyorum ne yapacağımı. Bayrağın yanındaki yıldızımı mı aldım? Ne? Amaç ne? Atı nereden gelir? Atı çok saçma yere koydu şu an. Ben getiriyorum buraya atımı. Buraya koyacağım şimdi. Bakalım biz şu an daha konumdayız bu arada. Altın üyelik mi? O şey ya, para verdim. Bunu istiyor. Bunu ben buradan buraya sokabilirim mantıken. Güzel olur. Ben bunu geri koyacağım. Geri çıkartıyorum, almayacağım. Şimdi böyle... Aa geldi valla. Aa bir dakika chat, böyle gelecek, böyle gelecek. Gel bakalım. Geldi, böyle geldim. Şimdi böyle geldim. Atımı açmazdı. Atımı korumam lazım. Atımı koruyamıyorum. Wow. Şöyle geleceğiz. Atımı koruyorum zaten arkadaşlar, görmedim. Aman biraz hızlı oynadık. Şimdi burayı istiyor. Oo, gitgide konum sıkışıyor arkadaşlar, ne yapacağız?
Louis 825 diyor ki, abi seni uzun zamandır izliyorum, bir haftaya matematik sınava gireceğim, bir kere öpücük gönderir misin?
Bakın iyi ki bunu buraya koymuşuz. Yoksa bunu oynadıktan sonra düşüyordu. Gidiyordu, düşüyordu direkt. Buradan sokmamız lazım. Şimdi bunu çıkartıp bunu oynayacak. Düşürmek istiyor burayı ama düşüremez ki. Bak. Sen bir defol git şuradan. Hoş. Böyle gelsek. Aman acayip sıkıştık ya. Fuck. Bunu buradan çıkartmam lazım. Atım açmazdı. Bunu da çıkartamıyorum. Kaldım burada chat. Ne yapacağız?
Böyle oynayalım, böyle gelelim. Bunu oynadıktan sonra alırsa böyle alacağız büyük ihtimal. Burayı isteyeceğiz. Bence mantıklı. Oh! Çatal var çat. Çatal var.
TR_Hero boyu diyor ki, abi yeni video ne zaman gelecek, bir de Minecraft Survival'a başlar mısın?
Alacak, alacağım. Alacak, alacağım. Alacak, alacağım. Tamam. Kimi öpeceğim lan? Neyse ben odaklandığım için anlamadım. Muah. Öptüm öptüm. Kimi öpeceğim bilmiyorum ama öptüm birini. Umarım eğitim kapmayız arkadaşlar. Oğlum karşımızdakine bak. <gasps> İzlandalı ha. Yakışıklı bir şey ya bu. Ne o? Bu kim oğlum böyle? Neyle oynuyoruz böyle? Şimdi böyle gelsek alır. Aa, alma. Sıkıntı olur o.
Yegmur_007 diyor ki, abi seni çok seviyorum, sadece söylemek istedim, iyi yayınlar Moa.
Kalesi boş. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Pekala. Görmedi, aldım. Let's go. Oh nice. Nice baby. Nice baby. Nice baby. Şimdi bunu sokuyorum ama yok, bunu sokuyorum, açmaz da. Aa boş. Bu da boş. Bu da boş. What the fuck? Koruyacak bunu, bu da boş. GGVP. Aa, bu üzdü. Bu acıdı. Ne yapacağız? Şimdi böyle gelsek. B2 geleyim mi? Chat, hayır. F2. Bu yok. Piyon al. Piyon aldım. Böyle kaçtım. Geldim. Gelmedim. Saçma olur. Böyle koyarsın, ne yapacağız chat?
Turan Deniz diyor ki, kurumuş boğazım bekliyorlar yol ağzında onlar 5000 puanlı yapabileceğim bir şeyi 3000'le yaptım.
Ver diyorum, geri kaçacak. Geri kaçacaksa bunu alıyorum. Böyle gelirse alacağım. Bunu alırım. Al. Aa, boşta. Yapmak zorundayım. Piyon istiyorum. İki tane geçer piyonumuz var chat. İki tane geçer piyonumuz var.
Oyunda ondan ne oluyor? Bir dakika. Oyun gitti lan. Alo. Hayır, benim oyunum gitmedi. Hayır, şu an zaman benden yana. Ha, çünkü ben oynuyorum, doğru. Tamam, sakin ol Mert. Bir dakika. Böyle aldım. Kaçtım. Böyle geldim.
Ataka 1 2 3 4 5 diyor ki, Sa abi adımı oku bir de 5 kere öpücük atar mısın küçük tür işareti 3.
Böyle aldım. Sıçtı bu adam. Böyle gelecek, alırım. GGVP. Bunu almak istiyorum şimdi. Sonra böyle koyacağım. Böyle geleceğiz. Çao, çatal var. Çatal var. Fuck, görmedim. Woo! Öpücük istemeyin arkadaşlar artık, yeter artık.
Devrim diyor ki, saniye adam bir face strange 6 TL oldu, kaçırma bu fırsatı.
Death Stranding 6 TL mi oldu? Death Stranding 6 TL mi oldu? What? Life is Strange ha, okey. Ben oyunu bitirdim ya. Alsaydık keşke ya. Böyle gelelim. Sürüyorum chat. Woo! Let's go. 1280.